Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Irak hükümeti Kerkük başta olmak üzere birçok sahada üretilen petrolü Adana Ceyhan'a ulaştıran boru hattını ay sonuna kadar onaracak. Planın işlemesi durumunda Türkiye'ye günde 350 bin varil petrol gönderilme kapasitesi oluşmuş olacak. Irak hükümeti, Ankara ile gerçekleştirilen bir dizi görüşmeler ve diplomatik temaslardan sonra kritik bir karar aldı. Petrol Bakan Yardımcısı Besim Muhammed, geçtiğimiz yıllarda Peşmerge'nin çıkartıldığı Kerkük başta olmak üzere birçok sahada üretilen petrolü Adana Ceyhan'a ulaştıran boru hattını ay sonuna kadar onaracaklarını belirtti. Bu çerçevede Irak-Türkiye ham petrol boru hattına yeniden işlerlik kazandırılması planlanıyor. Planın işlemesi durumunda Türkiye'ye günde 350 bin varil petrol gönderilme kapasitesi oluşmuş olacak. Bağdat yönetimi, Irak Kürt Bölgesi yönetiminin yabancı şirketlerle anlaşarak üretim paylaşımı yapmasına karşı çıkıyor. Bir süredir kapalı olan Kerkük-Ceyhan boru hattına alternatif belirlendi. Uzun süredir kullanım dışı olan önemli bir petrol boru hattını Türkiye'nin kullanımına açma kararı aldı. Söz konusu hattan akışın, terör örgütü DAEŞ'in saldırıları sonrası 2014 yılında büyük hasar görmüş ve akış durdurulmuştu. Bakan Muhammed, depolama tesisleriyle birlikte büyük bir ham petrol pompa istasyonunun tamamlandığını duyurdu. Boru hattının yapılacak hummalı çalışma ile bu ay sonuna kadar akışları yeniden başlatmaya hazır olacağını aktardı. Irak'ta bulunan bir tahkim mahkemesi, Bağdat'ın izni olmadan yarı özerk Kürt bölgesinden petrol ihracatını kolaylaştıran 1973 tarihli bir anlaşmanın hükümlerini ihlal ettiğine karar vermiş. Sevkiyat 25 Mart 2023 tarihinde durdurulmuştu. Türkiye, Irak Kürt Bölgesel Yönetimi ve ile hükümetin farklı taleplerde bulunması nedeniyle yeniden başlatmaya yönelik müzakereler sekteye uğramıştı. Bağdat'ın yaptığı hamle, bölgesel Kürt yönetimi kadar Rusya'yı da rahatsız edecek cinsten. Bölgesel Kürt yönetiminin hattının bir bölümüne Rus petrol şirketi Rosneft sahip. Rus şirketin bu noktada varil başına 6 dolar geçiş ücreti ödemesi yönündeki talebi olduğu ifade ediliyor. Irak yönetiminin ise bu talebi reddettiği aktarılıyor. Bağdat yönetimi, Irak Kürt Bölgesel Yönetimi ile Rosneft arasındaki anlaşmanın yasa dışı olduğunu değerlendiriyor. Ve bu durumun geçerli Irak yasalarının ihlali olduğunu düşünüyor. Konu, Irak Kürt Bölgesel Yönetimi yetkililerine iletildi. Kerkük-Ceyhan boru hattı, Kuzey Irak sınırındaki Fişahur'a akıyor, buradan petrol Türkiye'ye giriyor ve Akdeniz kıyısındaki Ceyhan Limanı'na pompalanıyordu.